Oo, kaza olmuş. Oo.
Durma, durma, durma.
Kaza olmuş. Şu an bir bakalım. Dur. Var mı abi bir şey? Bir şey var mı abi? Tamam. Geçmiş olsun. Tır yatmış. Biz de insanlık namına sorduk var mı bir şey diye. Ne taşıyormuş böyle bu kadar? Uf. Kaza kötü duruyor.
Otobanda bazen böyle kazaları görmek ya da canlı şahit olmak, insan kendinin hani kaza yapacağını aklına getiriyor. Bu yüzden özellikle bu yüksek CC bir motosiklete sahipsen kendine hakim olman çok önemli ki sağ salim evine dönebil. Yani ben de şu an yani bu motosikleti şu an sürerken arkamdaki artçının bendeki bir sorumluluğu vardı. O yüzden çok da fazla gaza gelmeden yanımdan böyle geçen özellikle BMW aracın gazına gelmeden kendimi tutmaya çalıştım ki hani onunla yarışmayayım, hatta onu geçmeyeyim diye. Eminim onu geçerdim ama bu bana hiçbir şey kazandırmazdı. Zaten sonrasında yavaşladım ki geçsin gitsin diye, hiç kendimi onunla bir hani yarışma pozisyonuna sokmayayım diye gazı kapattım. O yüzden bizler de özellikle motosiklet sürücüleri araçlarla yarışmamaya, hani düzlükte sadece gaz açmaya dikkat edelim ki beraber daha güzel yollarımız olsun. Sizler de evlerinize, ailelerinize rahat bir şekilde kavuşabilin diye. Bu videoda değişik bir şeyler denedik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kazaya denk gelmemizde bu videoyu çekmemize nasip oldu. Hoşça kalın.